Nedir abi Hilal'in durumu?
Sakinleştirici yaptılar. İyi geldi. Uyuyor.
Geçmiş olsun delikanlı. Felaketler üst üste geldi.
Eyvallah.
Böyle durumlarda insan yakınlarına moral mi vermeli, İntikam peşine mi düşmeli karar veremez. İçi içini yer bilirim.
Aradığınıza göre başka bildikleriniz de var.
Bir şerefsiz biliyorum. Yokladım. İntikamını almak için hazırsan sana anlatacaklarım var.
Biliyorum orayı. Yarım saate oradayım. Ufak bir işim var. Halledip geleceğim.
Ömer, gözlerim parladı gördüm. Boşuna uğraşma, ben de geliyorum.
Bak millet seni burada görmezse yanlış anlar.
Ciğerimi sökenlerin ciğerini sökeyim. Millet ne anlarsa anlasın.
Cevdet. Gelen gidenle ilgilen, burada kal. Gidelim.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Baba olmayan anlayamaz. Allah şifa versin.
Bu derneğe mi takılıyorlarmış? Kimi alacağız?
Anlatacağım. Ama benim delikanlıyla önce biraz konuşmam lazım.
Sen Rıza'nın kardeşi değil misin?
Abimin intikamını almak için buradayım.
Peki bu uğurda ne yapabilirsin?
Her şeyi yapabilirim.
Canını verebilir misin?
Veririm.
Devlete karşı değilim dedin. Devletin adamını neden öldürdün?
Amerikalıların eline geçmiş. Devletin kim bilir hangi sırlarına vakıf. Yerimde olsan ne yapardın? Belki konuşturacaklar.
Ne öldürürdüm ne de Amerikalı'nın eline bırakırdım. Oradan canlı çıkması için elimden gelen her şeyi yapardım.
Yapabileceğim oydu. Onu yaptım.
Birlikte yapabileceklerimize bir bakalım. Ne dersin? Belki birlikte daha iyi işler yapabiliriz.
Eyvallah.
Bunlar bizim kanımıza susamış. Memleketi karıştırmalarına izin vermiyorum diye öz evladımı bana düşman ettiler.
İkimizin de sorulacak hesabı var Tatar Ahmet. Hele anlat ki daha fazla beklemeyelim.
Dernek göstermelik. Her işlerini buradan idare ediyorlar. İşin başında Tufan diye bir şerefsiz var. Etrafına özellikle genç, cahil çocukları topluyor. Zeki olanlara eylemden sonra dezenformasyon yapmak için bilgisayar öğretiyorlar. Ailesinden, yakınlarından kayıp yaşamış, kin ve nefret içindeki gençlerden seçtiklerini canlı bomba yapmak için özel bir eğitimden geçiriyor.
Kendini öldürecek kadar gözü dönmemiş olanları ayırıp patlayıcı eğitimi veriyorlar.
Gidip bakalım. Ne anlatıyorlarmış?
Burası siz gibilerin geleceği yer değil. Yanlış gelmişsiniz arkadaşım.
Doğruyu yanlışı senden mi öğreneceğim lan?
Tufan nerede?
Yaşlısın, Tufan seni alır götürür. Uzaklaş bence.
Onlar buradan sağ çıkmayacak. Hayır. Abinin intikamını almak istiyordum. Fırsat ayağına geldi. Bu mafya bozuntuları emperyalizmin tetikçiliğini yapıyorlar. İntikamını almaya hazır mısın? Heh, hazırım.
Hamza! Arka tarafı tutun. Oradan kaçmasınlar.
Delikanlı, bu sis hiç hoşuma gitmedi. Ateş etmeyi niye kestiler?
Canlı bomba.
Sen kaç yaşındasın delikanlı? Kendinden büyük bomba kuşanmışsın.
Abimi öldürdüğünüz yaştayım. Hesabını sormaya geldim.
Hesabını git Tufan'dan sor. Abini öldüren o.
Boşuna dil dökmeyin. Kurtuluşunuz yok.
Bak delikanlı, burada sana sıkardım ama anana babana abinden sonra evlat acısı yaşatmak istemem. Gel vazgeç.
Benim için artık dönüş yok.
Ölmek hiçbir intikamı çözmez. İzin ver sana yardım edelim.
Yapmazsam yaşatmazlar beni.
Seni de aileni de nerede istiyorsan yaşatacağız. Anlaştık mı?